E, şöyle tereyağı aslında erittim, hazırladım. E, sade tereyağı. Şöyle hepsini tepsinin üzerine yağlayarak bırakıyorum arkadaşlar. Tek tek açtıktan sonra e, çok büyük açmıyoruz. E, şöyle e, zaten az kaldı, hepsini e, açıp da şöyle yağlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi çok ağır gidiyor video, neden bilmiyorum. Burayı hızlı aldım ama e, şöyle hepsini şu küçük honçanın üzerine e, yerleştiriyorum. E, ve e, şöyle ekmek hamurumu hazırlayıp e, fırına atmak üzere tepsi mayası alsın diye öncelikle onu hallediyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel pembiş pembiş ekmeklerimiz olacak. Mis gibi hamur, kumaş gibi e, rengi olmuş arkadaşlar. Şöyle dörde böldükten sonra şekil verip tepsi mayası alsın. E, şimdi e, mikrodalganın içinde ısıtmadan bekletirim e, bu hamuru. E, tepsi mayası alsın arkadaşlar. Hamur tepsi mayası aldığı zaman çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Şöyle kapalı bir yere kaldırıyorum. Sade yağım hazır. Şimdi tek tek e, sürüyorum arkadaşlar. Şöyle fırçayla ya da e, güzel bir peçeteyle e, sade yağ sürebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Hepsi de renkli renkli. Şimdi bunları bekleteceğim arkadaşlar. E, bir yarım saat daha beklesinler. Evet, şimdi e, börek yapacağımız üç tane koca soğan doğradım, hazırladım. Şöyle doğradıktan sonra maydanoz, bir demet maydanoz doğradım. Çükeliğin içine koyuyorum. Çükelik, sade çükelik yani. E, e, lor da olabilir, peynir de olabilir, hiç fark etmez. Patates de olabilir. E, şöyle soğanlarımı doğrayıp içine kattım. E, ve e, masam.